Mevcutta 12.500 lira olan en düşük emekli aylığının artırılması için Ocak ayında toplantı yapılacak. Açıklama Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi.
Enflasyon oranları belli olduktan sonra Ocak ayında Cumhurbaşkanlığında Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda en düşük emekli aylığının da artırılması noktasında bir çalışma içerisinde bulunabileceğimizi ifade etmek isterim.
Işıkhan bu mesajları Şanlıurfa'da düzenlenen Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nun ardından gazetecilerle bir araya geldikleri toplantıda verdi. Kurul üyeleriyle gerçekleştirilen toplantıda öne çıkan bir diğer başlık enflasyonla mücadeleydi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, 2025 yılında çok daha güçlü bir şekilde dezenflasyon sürecini devam ettireceğiz dedi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de enflasyonu düşürmede kararlıyız ifadesini kullandı. Asgari ücrete yapılan %30'luk zamın ardından başlayan tartışmalarda kabine üyelerinin gündemindeydi. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, önemli olan satın alma gücüdür. Kalıcı sosyal refahın özü budur dedi. Çalışma Bakanı Işıkhan ise işverene asgari ücret desteğinin 700 liradan 1000 liraya çıkarılmasının maliyetini açıkladı. Işıkhan, 70 ile 82 milyar lira arasında işverenlerimiz aracılığıyla işçilerimize asgari ücret desteğini vermiş olacağız dedi.